Arkadaşlar hepinize selamlar. Yine bir bakım videosuyla beraberiz. Kia'nın ilk bakımını yapıyoruz. Boyasına bakım yapacağız. Ben malzemelerini aldım. Feracle markasının pasta cilasını aldım. Ben hayatımda ilk kez pasta cila yapacağım. Bakalım amatör bir şekilde nasıl yapılıyor sizlere de göstermiş olacağım. Beraber yapacağız. Eğer ki hatam olursa bana da uyarabilirsiniz ama e, az çok biliyorum nasıl yapıldığını. Videonu falan çok izledim. E, çok fazla zorlamadan amatörce e, basit bir şekilde halledeceğiz. Beraber Kia'yı parlatacağız. Önce ben size boyasını göstereyim. Aşamaları göstereyim, malzemelerimi göstereyim. Videoya başlayalım. E, bu tarz bakım videolarının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. E, kanala abone olup videoyu beğenirseniz de sevinirim. Hepinize teşekkür ederim. Hadi başlayalım. Bayağı yorucu bir iş. Büyük ihtimalle akşama kadar sürer. Nasıl olacak bilmiyorum. Belki tamamını yapamayabilirim. Sonra geri kalanını yaparım. Bir şekilde yapacağız. Ben size arabayı göstereyim. Şöyle arabamızı biliyorsunuz. iki bin altı model bir Kia Rio. Bunun boyası bayağı bir kötü durumda. Şöyle zaten dolaşırken görüyorsunuz değil mi? O halkaları. Boyanın üzerindeki kötü durumu. İşte tamponlar falan hiç parlamıyor. Onlara uğraşacağım. Şöyle çiziklerimiz falan da var. Bak buralara da malzemeler yapışmış mesela, kirlenmiş. Buraları hep temizleyeceğiz böyle. Ne gelmiş buraya ya? Çıkıyor. Bir böyle derin çizikler var. Onlarla uğraşacağız. Mesela buralarda çizikler var görüyorsunuz. Bunları yapacağız. Lastiğimiz patladı, daha önceki videoda görmüşsünüzdür. Aslında tamponu parlatmak istiyorum ama pürmüzü bulamadım. Evde pürmüz olacaktı. Pürmüzle ısıtıyorsunuz, parlıyor biliyorsunuz. Onu bir şekilde halledeceğiz artık. Böyle. Bak mesela tamponda bayağı çizikler var. Bunlarla uğraşırız. Daha içeriye girmiyorum. İçeriye de malzemeler aldım. İçerinin detaylı temizliğini de yapacağız. Onlara da ekstra videolar gelecek. Parça parça paylaşacağım ben sizinle. Yazın yorumlara. Böyle tenekeyle mi gezelim? Bence bu daha güzel. Yoksa böyle mi? Bana bu daha güzel geldi dediğim gibi. Ben sizlere aşama aşama aktaracağım. Şöyle yıkamak için Karcher K iki kullanıyorum. Biliyorsunuz bunun incelemesini ben yukarı bırakıyorum. Oradan izlersiniz. K iki güzel. Bununla beraber şurada malzemelerimiz var. Ben bu ara biraz daha arttırdım malzemelerimi yaz ayı olunca. Bak pasta cila için böyle süngerler aldım. Ee, bu da mesela şeymiş, koyun yünü mü, koyun tüyü mü, öyle bir şeymiş. Yani kaliteli olduğundan bahsettiler. Şundan var. Şöyle pastamız. Bir de bunun aynı boyutta cilası da var. Bunları da takipçimizden aldım. Takipçimizin boya dükkanı varmış. Şöyle bunun da pastası burada. Şunun kapağı kırıktı. Böyle kendimce yapıştırdım ben, uğraşmadım bir daha değiştirmek için. Şunun arabayı yıkayacağız. Önce bunu başlayalım bakalım yıkamaya. Sonrasında devam edeceğiz. Şöyle karçeri kurdum arkadaşlar. Sizlere ben before after yapacağım. Hatta dün şöyle bir deneyim dedim, nasıl yapılıyor acaba diye. Şöyle ben size bant çekip zaten bu aradaki farkı göstereceğim. Burada gördüğünüz üzere bir küçük alanda denedim. Nasıl yapılıyor acaba diye öğrenmek için. Burada da aslında farkı görebiliyorsunuz. Bak diğer tarafta da hafif kılcallar var ama ben şimdi köşeleri fazla gelemedim bant olduğu için. Buralar gayet güzel. Şuralarda böyle farkı hissediyorsunuz, gördünüz mü? Şu aradaki bağlantıdan.
Bunu komple bütün her yeri yapacağız. Ben bant çekeceğim, göreceksiniz farkı. Şimdi Karcher'in hortum bağlantısını yaptık. Elektriğini de verdim. Bak şuradaki kayganlık çok hoşuma gidiyor benim. Böyle görüyorsunuz. Arabanın boyası ne hale gelecek çok merak ediyorum. Şimdi ben bir komple şunu yıkayayım. Sonrasında daha boya tineriyle bunu temizleyeceğiz. Üzerindeki o kirleri alacağız. Sonra pastaya geçeceğiz. Onu göstereceğim ben size. Buraya bak nasıl sabun çıkıyor ya. Adamın tipine bak. Şuna bak ya. Ne yapıyorsun lan öyle? Ben diğer malzemeleri de aldım. Bakın burada bir tiner var. Bu e, boya tineri de geçiyor. İsmini tam hatırlamıyorum ama boyayı sökmüyor. Üzerinde kirleri alıyor. Aynı bir e, şey vardı ya, kil var ya. Kille aynı işlemi görüyor. Görürsünüz zaten üstü bir nasıl kirlenecek. Araba temiz olduğu halde. Şöyle üstü birden bir parçalıyoruz. Bununla pasta falan da yapıyorlar. Şimdi tinere değdireceğiz ve temizleyeceğiz. Bak göstereceğim size. Arkadaşlar şimdi bu tünü tiner, şey, tinerden şöyle alıyoruz. Dediğim gibi bu boyaya zarar vermez. Ben bunu daha önce başka arabada yaptım. Şöyle tineri arabanın üzerindeki böyle en küçük kiri dahi çıkaracaktır sonra. Bakın en sonunda kirleri yani şöyle çıkarttırıyor. Yani üzerinde çıkmayan kirleriniz varsa araçta bununla çıkarabilirsiniz. Kiri görüyor musunuz? Yani işte bak temiz sonuçta, arabayı yıkadık ama bu kadar kir çıktı. Ben şimdi devam ediyorum. Şimdi komple her yerini sürdüm. Bir durulayalım bakalım. Şimdi komple o tinerle temizledik. Üzerinde hiçbir kir kalmadı. Zaten o şey nerede ya? Göstereyim ben size. Bildiğiniz çamur oldu arabanın üzerinden çıkan şey. Bak. Şöyle. Komple bu kiri çıktı bu arabanın üzerinden. Bir silelim, sonra garaja alacağım, garajda yapacağım. Pastacıya güneşin altında yapmak sıkıntılı. Şuraya çekeceğim, burada yakacağız, güzelce bakacağız. Böyle şeyler çok tehlikeli. Bildiğiniz suya benziyor. Çocukların göremeyeceği yerlere saklayın. Arabayı garaja alıyoruz. Ağır ağır gel, burada altı sürtüyor, yavaş. Burada altı arabanın değiyor arkadaşlar ya. Tam bak o karlıklar değiyor bak. O tam ucunda şu anda. Karlık diyorum şey. Yağmurluk mu oluyor, ne oluyorsun? Paçalık. Nasıl motor sesimiz? Çok ileri gitmene yok. Burada hem gölge hem de güneş, en azından aradaki farkı rahat görürüz. Etrafta araba olursa eğer onların üzerine örtün, çünkü şimdi pasta sosu çıkacak arabanın üzerine. Bir de yapışır falan. O yüzden güzelce şöyle örteceğiz. Çok zorlamadan köşelere dikkat etmemiz gerekiyormuş.
Güzelce yapacağız. Ben şimdi önce maskeleme yapacağım arkadaşlar. Bu, bu farları falan maskelememiz lazım. Plastik aksama pasta değmemesi lazım. Buralarda boya inceldiği için pasta buradaki boyayı alabilir. O yüzden buraları böyle bantlıyoruz, maskeliyoruz. Ona göre yapacağız. Öncelikle şu pedi kullanacağız. İki tane ped var bende. Bu pasta için, bu ise cila için. Pastamız, bu box'ımız. Şu gölgeye koyalım şunları şöyle. Şöyle arkadaşlar bunu kullanıyoruz. Bizim daha önce bu hani e, ne diyorlar buna? Taş makinesi diyorlar buna. Kesmek için kullanılıyor. Onu bunda da kullanabiliyorsunuz. Pasta işinde de. Biraz ağır oluyor ama. Yoruyor yani. Birazdan görürsünüz zaten. Arkadan kilidine basarak sıkacağız onu. Bas oradan kilidine. Tamam. Eskisini bir görün şöyle. Parlaklığına falan bakın. Şöyle bir devirler olması lazım. Bu önemli çünkü. Ona göre cihaz dönüyor. Önce birde başlayacağız. Ağır ağır yapacağız. Sonrasında ikinci kademeye alacağız. Şöyle dört parça koyalım. Çok koymak da iyi bir şey değil. Az koy, biraz daha azalt. Tamam. Şimdi bir de oraya koyalım. Şimdi ben şöyle yapacağım. Bölge bölge yapacağız. Öncelikle şöyle şu bölgeyi yapayım diyorum. Sonrasında buraya geçeceğim. Böyle böyle kaputu bitireceğiz. Öncelikle şöyle malzemeyi yayıyoruz. Sonra şu şekilde hareketler yapacağız arkadaşlar. Bu da aynı şekilde malzemenin yayılmasını sağlayacak. Sonrasında çalışmaya başlayacağız. Birinci dereceyi aldım. Zaten makine fazla dönmez biliyorsunuz, güç uygulandığı için. Önce şöyle ileri gidip geliyoruz. Ben çok profesyonel değilim, o yüzden hani yanlış şeyler yapabilirim, haberiniz olsun. Şimdi kadememizi arttıralım. Arada bir sıcaklığını kontrol edin malzemenin. Bakın bu şu an ılık, herhangi bir sorun yok. Sıcaklık önemli çünkü boyayı yakarsınız. Bakın pasta tozlarını görüyorsunuz. Göster pasta tozlarını, bunlar çıkıyor. Bu işlem uzun bir işlem arkadaşlar. Öyle kısa bir iş değil yani. Çizikleri bir kontrol edelim. Şu anda bayağı güzel gözüküyor. Evet, çizik falan kalmamış. Bunun üzerine şimdi biz koruma atacağız. Arkadaşlar şöyle ben fazla bir pasta yapmayacağım. Bazıları çok yoğun yapıyor, derin yapıyor. Ama bak bizde yeterli, görüyor musunuz parlaklığı? Bir göster. Hareler var mı, yuvarlaklar var mı? Bir odaklasın. Heh. Şu an boyanın içindeki mis gibi çıktı. Çok az bir şey görüyorum. Ama onu da büyük ihtimalle korumayla beraber kapatacağız. Gel bakalım böyle. Aynen. Yapılmayan yere gel bir de şöyle. Bak şuralarda belli oluyor zaten.
Yuvarlaklar var.
Bak burada halkaları rahatça görebiliyorsunuz. Halkalar orada da. Biz şimdi devam edelim. Uzun sürecek. Sonrasında bittiğinde yaparım, gösteririm. Evet arkadaşlar, pastacıların sonuna geldik. Bildiğiniz pet patladı yani. <laughs> Acayip ses çıktı. Ben buna son devir bastım böyle toz temizlensin diye. Tozla beraber Pet de çıktı. Nasıl patladı görseniz var ya, yani paramparça oldu. Nereye gitti o parçalar ya? Arabanın yarısı pastalı, yarısı pastasız <laughs> kaldı. Şimdi diğer pet taktım. Bununla yaptım. Normalde bununla cila atıyordum ama yapacak bir şey yok artık. Pastayı da bununla yapacağız, cila, cilayı da bununla yapacağız. Bugün pazar olduğu için alamıyorum. Bu çizgi yaptık ya. Çizginin bakalım farkını göreceğiz şimdi. Yani şimdi şöyle oldu. Bildiğiniz hani yansıması çok güzel oldu mesela. Şöyle karşı tarafı buradan görebiliyorsunuz. Fark ettiniz mi? Bakın sağla solu fark edeceksiniz zaten. Bakın sol taraf H D, sağ taraf S D. Şimdi şu bandı çekelim. Bakalım aradaki farkı anlayabilecek miyiz? Fark edebilecek miyiz? Oradaki hareleri görüyorsunuz. Dalgaları, yuvarlakları görüyorsunuz. Bak yuvarlakları gördünüz. Şimdi sağ tarafa geçelim. Evet, sağ tarafta bunlar yok arkadaşlar. Normale döndü. Bütün kapıda yapacağız bunu. Bakalım sonucumuz ne olacak. Bir de bunun üzerine cila atacağız. Şimdi yalnız var ya, ondan sonra daha da güzel olacak. Arkadaşlar sağ çamurluğu da hallettik. Gayet güzel oldu. Yavaş yavaş kendine geliyor görüntü. Tamponu falan da yaptım bu arada. Güzel oluyor ya. Ya diyorum çok detay yapmıyoruz ama amatör işi. En azından arabayı parlatıyoruz yeterince. Arkadaşlar şimdi ön tarafı pastasını bitirdim. Hepsini yapmam mümkün değil, bir yere gideceğim. O yüzden şimdi cilasını atacağım kaputun. Sonrasında devam edeceğiz. Yukarı aldım. Gördüğünüz üzere kaputu güzel yaptık. Benim hoşuma gitti, böyle büyük çizik falan kalmadı zaten. Şunlar su damlası. Şöyle yakından da bakın. Vallahi mis gibi oldu yani. İlk tecrübe için bence iyi. Baksanıza evi nasıl gösteriyor. Tamponunu yaptık. Hatta şu çizgileri unutmuşuz. Şunları alayım. Yan çamurluğu yaptık. Ancak artık vaktim yetmiyor. Bu işler kolay işler değil yani. Verdiğiniz o dört yüz beş yüz lira valla hak ediliyormuş, ben onu anladım. Çok bilek istiyor, zaman istiyor. Dediğim gibi kolay değil. Yıkadığımızda daha da güzel olacak. Tavanını falan daha yapamadım. Şu iki çamurluk ve kapıyı da yaptım. Şimdi yıkayayım arabayı. Arkadaşlar şöyle arabanın jant kapaklarını çıkardım. Bana böyle daha güzel geldi. Bunları boyamayı düşünüyorum. Şimdi şöyle yıkayalım. Bunu da pastalardan arındırmak için yapıyoruz. Bak kayganlık gene güzel. İticilik çok güzel. Yaptığımız ciladan, ciladan dolayı. Şimdi ben şunu güzelce yıkayayım. Arkadaşlar yıkadık. Siliyoruz şu anda. Vallahi emeğe değdi ya. Şuraya bakın. Mis.
Aynen mavi aslında ama gece yeşil oluyor, bir şeyler oluyor. Bugünlük bu kadar yeter. Ben zaten perişan oldum halimden anlayacağınız üzere. Ben gidiyorum duş almaya. Artık başka bir gün, yarın falan devam ederiz. Arabanın geri kalanını hallederiz. Seversen bu işi başka arabalarda da yaparım. Daha da kötü bir araba olurum boyası, onu yaparım. Arkadaşlar ikinci günden hepinize selamlar. Yine geldik arabanın yanına. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Pasta cila işine başlıyoruz. Ön taraf çok güzel oldu. Hatta dün bir fotoğraf paylaştım Instagram'a. Mükemmel gözüktü. Size de koyacağım buraya. Bu teneke jant konusunda bana bir akıl verin. Jantlar böyle mi kalsın yoksa değiştirelim mi? Bence böyle kalsın. Sizin de mesajlarınızı, yorumlarınızı merak ediyorum. Aşağıya yazarsınız. Vallahi arabanın parlaklığı ciladan sonra çok güzel oldu. Yıkayınca da böyle tam binilecek hale geldi. Keşke bu pasta cila işine daha önceden başlasaydım. Çok yorucu. Vallahi aşırı yorucu. Hani o millet beş yüz liralar, altı yüz lira istiyor. Hatta geçen de gördüm iki yüz lira yapan da varmış. Ama hak, harbiden hak ediyorlar yani. Çünkü zor bir iş. Cidden zor bir iş. Siz de e, heves edip alırsanız ama eğlenceli mesela hobi olarak hafta sonu böyle ben yorulayım, biraz kilo vereyim. Bak benim gibiyseniz ben kilo vermek istiyorum. O yüzden benim için çok iyi geliyor. Terliyorum, böyle zorluyorum kendimi. Süper oluyor. Sizlere de öneririm. Hadi ben şimdi başlıyorum. Sizlere küçük küçük görüntüler alırım gene sıkmadan gösteririm. Arabanın alt tarafını genel olarak bitirdik ama kapılar aşırı derecede yoruyor. Yani kapıları yapmak büyük meziyet. on tane kaput yaparım, bir tane kapı yapmam, öyle söyleyeyim size. O kadar berbat. Arka bagaj falan hepsi yapıldı. Arka tampon. Şimdi artık ben tavana geçiyorum. Tavan güzel olacak ama tavanda böyle bir matlık var. Şöyle yakından da görün halkaları falan. Birazdan bunların hepsi gidecek. Bayağı çizik var. Fırçayla yıkamışlar bu arabayı. Arkadaşlar şimdi bütün pasta işlemini bitirdik. Sıra cilada. Zaten şu anda da görüyorsunuz.
Şöyle parlaklıktan anlıyorsunuz. Tavan da bu şekilde geldi. Ciladan sonra biraz daha iyi olacaktır. Bu arada şu cihazın ağırlığı beş kilogrammış. O yüzden yoruluyoruz biz. Daha hafifini bulursanız rahat dersiniz. Ama değecek gibi ya. Şu toza bakın. Hadi ben şunu cila atayım. Sonunda bitti. Komple her yerine cilasını da attım. Şimdi hemen yıkamasına geçiyorum. Çünkü yıkamazsanız üzerindeki pasta kalıntıları, cila kalıntıları yapışır. Hemen bir yıkayalım. Hem de dışarıda görmüş olursunuz boyası ne hale geldi. Bu arada şöyle bir aparat aldım. Bunun sayesinde beş on liraya evinizde bir matkap varsa bunu cila makinesine çevirebilirsiniz. Polisaj makinesine çevirebilirsiniz. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle ne diyorlar? Matkap disk aparatı diye satılıyor. Aparat şu. Sadece şu. Polisaj süngerine geçebiliyor. Böylelikle en küçük bir matkabınız olsa bile bunu kullanabiliyorsunuz. Bunu kesinlikle alın. Bir süngerle beraber en azından cila yaparsınız arabaya. Polisaj yapmayacaksanız dahi. İşinize yarayacaktır. Bu hırdavatçılarda falan var işte. Araba ne hale geldi ya. Her tarafı böyle pislik içinde. Ama birazdan efsane bir hal alacak. Burada altı sürtüyor ya. Böyle tam oturuyor altı. O yüzden ağır ağır. Ama gene sürttü. Şöyle bayıra çekelim arabayı. Yıkamadan önce bir görün. Şöyle gezdireyim arabayı size. Şu anda gayet güzel, görüyorsunuz nasıl parladığını. Ya işe yaradı ya harbiden. Şöyle tavan tamamen kendine geldi. Yıkanınca çok daha tatlı olacak, emin olun buna. Aslında tampon güzel oldu biliyor musunuz? Tamponda boyaya ihtiyacı olan yerler vardı. Şu an güzel gözüküyor tampon. Biraz daha idare eder. Şöyle parlaklığı görüyorsunuz. Kargom da geldi. Onu da size göstereyim. Ayna süsü yaptırdım böyle. Ben çok seviyorum bu ayna süslerini ya. Daha önce elli dört Passat B sekiz yazıyordu biliyorsunuz. Artık böyle Oğuzhan Yıldırım yazsın diyorum. Bunu da hoşunuza gittiyse arkadaşlar linkini aşağıya koyuyorum. Oradan alabilirsiniz. Benim adımı verdiğimde yardımcı olacaklardır. Yıkamaya başladık. Yine o kayganlık etkisi devam ediyor arkadaşlar. Şöyle bakın, pasta cila yaptığımız yerlere bakın. Hiçbir şekilde su durmuyor. Vallahi çok güzel kayıyor. Şimdi ben şunu güzelce bir yıkayayım. Bu sefer karşılarla değil, şu otuz liralık malzeme vardı ya, onun videosunu yukarı ben bırakırım. İzlersiniz. Onunla yıkıyorum. Bunu da en azından kolay oluyor. Karşıları biraz kurumak uzun sürüyor.
Şimdi sabunladım güzelce. Yine aynı sabunumla durulamaya geçiyorum. Arkadaşlar şu basınca bakın ya. Bildiğiniz karcherle kafa kafaya aynı basınç atıyor ya. Şöyle saçma olan bir cihaz yani. Tavsiye ediyorum sizlere de. Şuna baksanıza. Ya bir de durdurması var mesela ama çalışmıyor artık, bozuldu. Bunlar hemen bozuluyor. Şöyle tamam atayım. Ana avradım. İyi olmadı mı? Bence gayet güzel. Şimdi silelim bakalım. Bir de üzerine, bunun üzerine hızlı cila atmak lazım aslında. Arkadaşlar silince bir daha güzel oldu ya. Sanki net görüşmeye başladık. Güzel ya. Vallahi benim hoşuma gitti. Bu kadar emeğe değdi sanki yani. Yorulurken kötü de şunu izlemesi çok güzel oluyor. Şimdi dışarı çıkıyorum ki ben size güzel böyle gün batımının ışığıyla arabayı göstereyim. Evet, karşınızda Kia Rio. Harbiden efsane duruyor şu anda ya. O iki gündür uğraşımıza değdiği gibi gözüküyor. Nasıl ama? Daha ilk işim. Yani tabii ki eksiklerim olmuştur, hatalarım olmuştur. Ama ben çıkan sonuçtan memnunum. Tamponumuz kaldı, onu parlatacağım. Pürmüzle ısıtacağım onu. Hatta onun için de video yaparım, çok merak edenler var. Şu siyah jant ve paçalıklar çok yakışmıyor mu arkadaşlar? Bana mı güzel geliyor yoksa? Harbiden araba tatlı oldu ya. Şu açı. Bu arabanın fotoğraf çekilme açısı bu. Her arabanın bir açısı var. Bunun da bu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biz çok yorulduk. Hatta dört beş kişi beraber yaptık. O halde zor bitirdik. Sizler de eğer ki bir sormak istediğiniz bir şey olursa bana yazarsınız. Instagram'dan, YouTube'dan yorumlara yazın, sıkıntı yok. Cevaplarım. Ürünlerin toplamda ücretini söyledim hatırlamıyorum ama iki yüz elli lira civarında bir ücret tuttu. O dediğim ama matkap ucunu alın. Çünkü cila yaparken daha işinize yarayacak. Böyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Alpit, bu araba hangi renk? Şu araba. Bak bakayım.
Siyah.
Siyah. E bu sabahları mavi gözüküyor ya. Arkadaşlar bu araba hangi renk sizce?
Beyaz. Bu da beyaz, o da siyah.
Bu beyaz canım.
Bu da siyah.
Değişmez.
Bu beyaz.
Ama bu arabanın sabah rengi mavi gibi gözüküyor. Yani bilmiyorum. Alpit. Ağlasana.
Neden?
Gül. Hangi renk olduğunu yorumlara yazarsanız sevinirim. Ee, arkadaşlar hangisi daha iyi? Benim tercihim belli ama bir de size sorayım bakalım.